Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes sizlerle ee, kontrollerimi ev ikiyi göstereceğim. Yani kon-, ikinci, ee, nasıl diyeyim size? Kontrollerimi değiştirdim yani, size göstermek istedim. Hem de Minecraft custom, yani custom ayarları değil de kendi ayarlarımı göstermek istedim yani. F O V öncelikle tam bakış açısını aldım arkadaşlar. Doğru, normalde e, müzik sesleri böyle. Yani şu, şu normalde elli de ben şimdi yüz almıştım. Şey yapıyordum diye. Daha demin bir tane test yapıyordum da. Şimdi arkadaşlar bu hızlı. Ee, işte böyle hemen geçelim. Siz videoyu durdurup yaparsınız olmazsa. Şöyle sınırsız açık. Şunlar kapalı. Quality. Videoyu durdurup bakarsınız. Performans. Odur. Şöyle açık arkadaşlar. Solda sol F P S, e, F P S gösterme şeysi işte. Bunların hepsi kapalı. Bir tek particle'lar açık. Şunları böyle. Ee, sonra arkadaşlar kaynak paketlerim şöyle. Ya burası doluydu. altmış beş tane texture pack vardı kanka. Beyler. Kanka deyip duruyorum ya. Chessboy e, Reis, yani Türkiye'nin en iyi jitter birincisi. Onun resource pack'ini paylaşmıştı herkes. Ay herkes diyorum. Videosunda altmış beş tane texture pack paylaşmıştı işte texture pack'lerim falan diye. Dondu. Oyun dondu arkadaşlar, kusura bakmayın. En son ne diyordum? Ha, Chessboy falan diyordum. İşte Chessboy'un bir tane videosunda böyle bütün texture pack'lerini paylaşmıştı önceden kullandıkları. Böyle tek tek altmış beş tane. Onlar vardı arkadaşlar ama sildim. Sonra ee, işte bunlar böyle Super Secret Station, onlar aynı. Bunlar kas. Bu, buna gerek yok zaten bunu göstermem, yayın ayarları. Önemli olan şu kontroller, en son geleceğim. Çoklu oyuncu ayarları böyle. Şunu bilerek yükselttim. Şunu da ortaladım biraz. Çok küfür falan yazıyorlar bazen. Bunu, bunu hala anlamadım arkadaşlar. Ee, birlikte toplamak istiyoruz. Bunu, bu, bu sekmeyi ben anlamadım. Kontroller. En önemli olan burası. Şimdi arkadaşlar, hassasiyetim benim biliyorsunuz böyle yüz yetmiş üçteydi. Şöyle ben bunu yetmiş aldım. Artık hiç değiştirmeyi düşünmüyorum çünkü yetmiş benim için en uygunu. Ee, arkadaşlar şimdi ben hani arkama nasıl bakıyorum derseniz hiç Razer şey, e, Razer Mouse'u da hiç böyle makro falan kurmadım. Hani kesinlikle makro değilim yani. Hiçbir türlü makrom yok. Switch, böyle F beş, F üç A falan hepsini kendim yapıyorum arkadaşlar yani. R ile e, şey yapıyorum. E, işte arkama falan bakma, F beş olayı. E, zoom C T R L arkadaşlar. E, şöyle C T R L. Sonra başka düzenlediğim ne var? E, eğil, eğil shift arkadaşlar benim. E, garip olacak ama ben nereden koşuyorum biliyor musunuz? Şimdi geleceğim. Benim eğilmem shift'te, zoom. E, zoom ise C T R L'de, eşya bırak F'de Q'da olmasına rağmen, yani Q'da olması lazım ama F'de, koşmam da Q'da arkadaşlar. V'nin yanında olduğu için hemen hemen geçiveriyorum böyle elimle. Alıştım böyle üç yıldan beri aynı kontrollerim. O yüzden böyle daha iyi oynuyorum. Çok garip yani, böyle oynayanı hiç görmedim. Böyle oynayıp da çok iyi oynayan benim herhalde. Yani ilk defa gördüm.
Ee, arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Ee, neden böyle bir video çektin dersen, yani derseniz yani hani kısa olmuş, sen bize neden kısa şey yapıyorsun falan filan derseniz arkadaşlar, bu ne lan? Bunu hala anlamadım Minecraft krallıklarını. Neyse, neyse konumuz bu değil. Arkadaşlar işte dediğim gibi e, şey, bir dakika şunu bir kapat. Hah. Ee, ne diyordum lan? Ha, neden böyle bir video çektin derseniz ise e, bu benim kendi isteğim amaçlı arkadaşlar. Sadece e, bilmeniz bilmenizi istedim. Bu ne? Her neyse, bilmenizi istedim arkadaşlar yani. E, normalde günde bir video atıyorum ama bu da ikinci olacak yani, öylesine bilginiz olsun diye. Neyse bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Kontrollere özel artı beş like bekliyorum sizden. Yani gösterin gücünüzü arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere, bay bay. Sizleri seviyoruz. Takipte kalmayı unutmayın. Artı beş like, görüşürüz. Kapattım mı sanıyorsunuz? Artı beş like atmadınız, at, like atmadığınızı gördüm. Hemen like at. Lütfen. Bak artı beş like ha. Bak kontrollere özel bak. Hadi bay bay.